<laughs>
Ben istek attım.
İstek atmış Only BMW. Ananı böcek mi iniyor lan buradan? Vallahi böcek iniyor. Damla böcek iniyor damla. Aa bu değil lan vallahi bak.
Allah kahretmesin.
Ben şimdi araya bir gireyim bakayım. Nerede o? Gel, gel bakayım. Nereye gitti lan o? Vallahi yukarıdan aşağı süzüldü böyle ha. Oo!
Allah.
<laughs> Nereye gitti o? Gel lan. Aa vallahi gidiyor.
Ne yapıyor?
Ya örümcek nereden çıktın sen ya? Şimdi 2 dakika bekleyin geliyorum. Şu örümceği alayım. Nereye alacağız biz bunu? Ha şunu alabiliriz.
<laughs>
Gel lan.
Şu dördüncü kişinin çıkması lazım.
Aa kaybettik ha, iyi mi?
Ya gözlerini açtığında burnunda olursa.
Vallahi kaybettim. Allah'tan sen yoktun kanki. Yemin ediyorum.
<laughs>
Tam da kaybettim ha. Ya ben bu bacağımı uzatırken bacağıma gelirse?
Abi valla artık orası örümceğin oyun odası.
Ha, nereye gitti bu? 2 dakikada. Yok. Vallahi yok. Hakikaten yok.
Kanka söyle de şu dördüncü kişi çıksın.
Neredesin? Hey. Kanka kayboldu. Bu ne be? Ya, oyun mu oynuyoruz? Bu kim lan?
<laughs>
Bu Hüseyin mi? Aman Hüseyin mi diyorum.
Çıkmıyor.
Berat mı bu?
Hayır. Hayır.
Yok o değil işte.
Oğlum şu Berat'ı çeklemediniz mi siz? Berat sana ST Mehmet'ten istek gelmedi mi gülüm?
Çekemiyorum işte dördüncü ya kanka.
Damla abi ufak değil ha kocaman.
<laughs> Ha.
Vallahi ben bu akşam nasıl oynayacağım burada? Aa bir de bununla uğraş.
<laughs> Oyun, Hüseyin diyor ki oyun istiyor abisi.
Nerede lan o? Vallahi bulamıyorum ha. <laughs> Neyse bulamadık kardeş, ne yapalım?
<laughs> Gerçekten ya bacaklarından bir sürü yukarı çıkarsa.
Böyle yapayım, ses yapayım kaçsın. Nerede lan bu?
Dördüncüye at bari Berat. Berat gelecek.
Vallahi buldum. Ay bulamadım ha.
Evet dördüncüye atması lazım şu an. Çıkmıyor da kanka.
Dur geldim dur. Allah mikrofonu da bir yerimize giriyordu az kalsın.
Yok çakmak.
<laughs> Nereden çıktı lan bu şimdi ya? Gel bakayım buraya aslanım.
<laughs> Yayına niye ara verdin?
Kanka ayağım ayağa kalktım ya o yüzden benim şimdi
Ha, seyircini vermesinler.
anladın sen onu. <laughs> Tabii canım fit vücudumu görme. <laughs> Ah yandım yemin ediyorum ha. Şş. Acaba baba bir böcekle uğraştık da 2 dakika. Neyse başla bakayım bilmiyorum ona.
Başlama başlama.
Başlama başlama.
Lan niye başlamıyorsun? Çık.
Dördüncü kişi Berat değil çünkü.
Yandım.
Dördüncüyü atsana bir.
Atayım.
Çıkmıyor da bak ısrar ediyorum çıkmıyor.
He. Ha geldi mi uşak?
Ha şimdi geliyor bak şimdi.
<laughs> Abi ayaklarını koru.
Kanka koruyorum moruyorum ama bakayım. Üzerime de saldırmış olabilir bak ha. Yok be ya.
Ya sırtında geziyorsa?
Aa şeker gibi şeyler yapma öyle şeyler. <laughs> Oğlum vallahi ufak falan da değildi ha. Şimdi oyun mu oynayacağız? Onu niye hazır vermiyorsunuz?
Yok.
Haritayı indirmemişsin onu BMW. Acaba burada katıl matıl vardı biliyor musun?
Yorum, yoruma mı bakacak, oyuna mı bakacak, böceğe mi bakacak?
Baksana. Aa yok masadan geride oynuyorum kanka. <laughs> Ayağı falan uzatmadım Allah çarpsın. O yarın gider zaten.
Geniş açıdan bakarsın.
<laughs> Verseydi geniş odası.
Abi canım tabii böyle, böyle oynayacağım. Baba boş ver ya zaten şey yok. Sonra ben halledeceğim onu.